Piggy, Roblox'ta zamanında en popüler oyunlardan biriydi. Peki neden bir düşüş yaşadı? Herkes bu oyunu çok severken, bir sürü ödül almışken ve oyun aktif olarak yüz binlerce kişi tarafından oynanırken neden birden battı? Bugün Piggy'yi hep sevmiş ve hala çok seven bir kişinin ağzından Piggy'nin batış hikayesini dinleyeceksiniz. Roblox Piggy Minitoon tarafından 3 yıl önce yapıldı. Vay be, zaman cidden hızlı geçiyor. Piggy zamanında gerçekten çok eğlenceli bir oyundu. Hala öyle. Sadece artık eski hissi vermiyor. Artık yeni chapter'lar gelmediği için biz oyuncular her bir chapter'ı ezberledik ve daha hikaye tamamlanmadı bile. Bu nasıl bir final cidden? Theo'nun ölmediğini öğrendik. Peki sonra ne oldu? Yani cidden bu kadar büyük bir senaryoyu Minitoon Piggy Intercity'de mi anlatmayı planlıyor? Görünüşe göre öyle. Şahsen ben her ne kadar Book 3'ü istesem de bir yandan Book 3'ün olmaması doğru olabilir. Son zamanlarda Minitoon'un Book 2'yi çok hızlı bitirmek için kalitesiz, bug'lı ve hızlıca yapılmış chapter'lar yaptığını düşünürsek bilmiyorum. Bir yandan da Piggy'nin neredeyse hiç oynanmadığı gerçeği de var. Yani eskiye göre tabii ki. Ben size hikaye anlatmadım değil mi? Yani bu videoyu izliyorsanız muhtemelen Piggy hikayesini baştan aşağı biliyorsunuzdur ama bilmiyorsanız da kısaca özetleyeyim. Gerçi ben de biraz unuttum ama olsun. Mr. P adlı bilim insanının eşi bir hastalığa yakalanır ve bir tedavi gerekmektedir. Mr. P ise doktorları çok acele ettirmektedir. Bu yüzden doktorlar henüz tamamlanmamış bir tedaviyi hızlıca Mr. P'ye vermek zorunda kalırlar. Mr. P de bazı deneklere, yani Piggy ailesine, bu arada başka biri varsa cidden hatırlamıyorum, bu iksiri verir. Ve onlar da eve geldiklerinde enfekte olurlar. Piggy ailesinin küçük çocuğu Georgie tedaviyi denemeye gitmemiştir. Bu yüzden enfekte olmamıştır. Georgie evden kaçar ve alışveriş merkezine gider. Ana karakterimiz olan dedektif de Piggy evini araştırmaya gelir. Orada George'un ablası tarafından bir sopa darbesiyle bayıltılır ve evde uyanır. İlk chapter da burada başlar. Polis evden kaçar, karakola gelir. Polis arkadaşı Doggy ile kaçar, ormana giderler. Orada ileride tanışacağımız biri olan Pony yine ileride tanışacağımız Willow'un baskılarıyla Doggy'yi zehirler. Sonra Bunny ile tanışırız. Bunny Mr. P'nin verdiği tedavi yüzünden enfekte olur. Pony ve Zizi ile tanışırız. George'u buluruz. Mr. P'ye hesap sorarız. Willow Zizi'yi kaçırır. Zizi orada enfekte olur. Sonra Willow Zizi'nin kardeşleri olduğunu öğrenerek üzülür ve bize katılır. Tedavi aramaya çıkarız. Theo'ndaki manyakla tanışırız. Bizi tedaviden uzak tutmaya çalışır ama tedaviyi buluruz. Bu arada ben Hidden Ending'i canon sayacağım şu an. En sonunda tam tedavide Zizi'yi kurtardığımızı düşünürken birden şu distorted duvarları görürüz. Buradan çıkardığımız sonuç şu. Theo ölmedi. E peki nerede geri gelecek?
Piggy Intercity tabii ki. Ama Piggy Intercity'nin tutmayacağını bence hepimiz gayet iyi biliyoruz. Bu arada ne oldu o oyuna ya? Uzun süredir sessiz. Neyse, şimdi oyunun hikayesi bittiyse oyunun hikayesine geçelim. Ne? Piggy, Minitoon ve bazı arkadaşları tarafından sadece şaka amaçlı Roblox'un Pathfinding dediğimiz botların yol bulma sistemini test etmek için yapılmıştı. Bu cümleyi söylerken nefesim bitti cidden. Neyse, 5 günlük bir sürecin sonunda Piggy'nin ilk chapter'ı yayınlandı. Ve Minitoon'un hiç böyle bir şey beklememesine rağmen oyun patladı. Herkes bir yandan oyunu oynamaya başladı ve ilk günlerden binlerce oyuncuya ulaşmıştı bile. Minitoon bunu hiç beklemiyordu. Hatta kendisi bile yanlışlıkla oyunun popüler olduğunu söylemişti. Birkaç hafta sonra Chapter 4 çıktı ve insanlar Piggy'nin bir hikayesi olduğunu fark etmeye başladılar. O günler gerçekten YouTube'da bir sürü Piggy videosu kaynıyordu. Herkes teoriler yapıyor, bölümlerin nasıl bitirileceğini gösteren videolar yapıyordu. İnsanlar telsizdeki kişinin kim olduğunu merak etmeye başladılar ve oyunu daha da çok kişi oynamaya başladı. Kısa bir sonra Piggy tamamen Roblox'un diğer oyunlarını geride bıraktı ve 1 milyar vizite ulaştı. Tüm Roblox YouTuber'ları o sırada Piggy videosu çekiyordu. Hatta bazı Roblox'la alakası olmayan kişiler bile Piggy videosu çekiyorlardı. Evet, sonunda 12. chapter yani final chapter da geldi. Herkes bu bölüm için çıldırıyordu. Çoğu YouTuber izlenme rekorları kırmış, Piggy trendlerde birinci sıraya oturmuştu. Özellikle True Ending ile beraber hem Roblox hem de YouTube patlamıştı. Evet, Piggy hikayesi bitmişti. Ama bir sorun vardı. Oyuncular daha fazlasını istiyorlardı. Hem hikaye de tam olarak bitmemişti. Bu yüzden Minitoon yeni bir Piggy yapmaya karar verdi ve Piggy Book 2 çıktı. Evet, bu sefer Piggy öncekine kıyasla çok daha iyi ve hikayesi çok daha kaliteliydi ama bir sorunu vardı. Piggy hype'ını kaybetmişti. Öncelikle Piggy YouTuber'larının bazıları video çekmeyi bırakmıştı. Ayrıca bölümler giderek daha kaliteli oluyorlardı ve bu nedenle bölümlerin çıkması çok uzun sürmeye başlamıştı. Önceden Piggy bölümleri arasında 2 hafta gibi bir süre olurken artık aylarca bekliyorduk. Bu nedenle Piggy yavaş yavaş düşüşe geçti. Tam nedenini bilmiyorum. Muhtemelen Piggy artık oynanmadığı veya Intercity üzerinde çalıştığı için Minitoon son bölüme doğru bug'lı, kalitesi diğerlerine göre daha düşük ve daha hızlı yapmaya başladı. Piggy Book 2'nin ikinci yarısından sonra çoğu YouTuber oynamayı bıraktı ve 12. chapter'ın Hidden Ending'inden sonra Piggy hype'ı neredeyse tamamen bitmişti. Arada bir küçük ama hikayeye katkı sağlayan bölümler gelse de Piggy resmi olarak batmıştı. En son Battle Pass'in sezon 6 update'inden sonra Build Mode dışında Piggy'ye bir daha güncelleme gelmedi ve Minitoon Intercity üzerinde çalışmalara başladı.
Evet, hikaye bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bildiğiniz gibi artık V3'e başladık ve artık saçma sapan videolar yapmayacağım. Çoğunlukla daha emek harcanmış videolar üzerinde çalışıyorum. Bu arada animasyon serim olan Piggy Alternatif Evren bitmedi. O seriye devam edeceğim. Merak etmeyin. Şimdilik görüşürüz.